Erek Dağı'nın yamaçlarındayız. Van'ı kuş bakışı seyreden bölgemizin en büyük dağlarından birisi olan Erek Dağı eteklerindeyiz. Orman İşletme Müdürlüğümüzün burada çok yoğun bir ağaçlandırma çalışması mevcut. Aşağı yukarı yüz yetmiş sekiz hektar alana yüz yetmiş bine yakın ağaç dikimi gerçekleştirildi. Bugün bunları bir fidan veya küçük bir ağaç olarak görebiliriz ama bizim her zaman konuştuğumuz bir şey var. Çok güzel Çin atasözü. Planınız bir yıl içinse pirinç ekiniz. Planınız on yıl içinse ağaç dikiniz. Planınız yüz yıl içinse insan yetiştiriniz. Biz on yıllık planlama gereği bu ağaçları diktik. Sanırım şöyle beş yıl sonra burada çok büyük bir orman varlığı göreceğiz. Bunu kazandıran, bu işe emek veren, bu işte gayret gösteren bütün kamu kurum kuruluşlarımıza, bakanlığımıza, herkese sonsuz teşekkür ediyoruz. İnşallah Van'ımızı önümüzdeki süreçte çok büyük bir yeşil vadi olarak göreceğimiz alanlar bekliyor. Ben teşekkür ediyorum herkese.